Herkese merhaba arkadaşlar. E-Devlet'ten icra dosyamızdan sorgulayacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle hizmet arama kısmına icra diye yazıyoruz. Buradan icra dosyası sorgulama. Böyle bir ekran geliyor. Buradan bak dediğimiz zaman detaylarda E-Devlet'ten çok fazla detayı göremeyebiliriz. Bunun için şöyle yapıyoruz. İcra yerine UYAP vatandaş yazıyoruz. UYAP vatandaş portal girişi diyoruz. Buradan böyle bir ekran devam et diyoruz. Bu gelen kodu kopyalıyoruz. Unutmayın, kodu kopyalayın. Az önce kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıp doğrula diyoruz. Daha sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. Gelen ekrandan sağ üst köşedeki beş çizgiye tıklayıp sorgulama işlemleri, dosya sorgulama, böyle bir ekran gelecek. Buradan yargı türü icra, mahkeme tümü, yukarı kaydırıp dosya sorgula deyip tekrar yukarı doğru kaydırıyoruz. Bize ait icra dosyaları gelmiş oldu. Sonra sola doğru kaydırıp dosya görüntüleme dediğimiz zaman bu ekran gelecek. Buradan dosyanın taraf bilgilerine bakıp dosya hesabı alıp veya evraklar ne vardı, neyden kaynaklı bir durum diye bakmak için evrak kısmına tıklayıp tüm evrakları açtığımız zaman aşağıda bakın ödeme emri, takip dayanağı belge, dosyada yapılan işlemlerin hepsini buradan görebilirsiniz.